Gördüğü düştür barış, bir annenin gördüğü düştür barış, ağaçlar altında sevdalıların sevda sözleridir barış. Gözlerinin içinde uçsuz bucaksız bir gülümseme, elinde yemiş dolu bir zembil ve alnında ter tomurcukları, pencerede suyu soğutan testideki damlalar gibi akşamüstü eve dönen bir babadır barış. Barış, yemek kokusudur. Akşamleyin arabanın yolda durmasının korkutmadığı, kapı çalınmasının dost demek olduğu ve pencereyi saat başı açmanın renklerdeki uzaktaki çanlarıyla gözlerimizin bayram etmesini sağlayan gökyüzü demek olduğumuz zamandır barış. Barış bir bardak sıcak süt ve bir kitaptır uyanan çocuk önünde. Başaklar eğilip de birbirlerine işte ışık ışık dedikleri ve ufuk çemberi ışıkla dolup taştığı zamandır barış. Ölüm yüreklerde az yer kaplar.